Kartopu savaşı. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana.
Biraz da ateşin başında ben ısınayım. Kucağıma gelmek ister misin? Aa, düşüyordum.
Bir şey misafirimiz daha geliyor.
Bir misafirimiz daha var. Bakalım kim gelecek? Sen de mi atacaksın? Gel.
Giyelim mi şey?
Anne. Ceylin geliyor sen benim yanıma gel.
Ne yapayım?
Hiçbir şey. Duman. Duman.
Şimdi atayım mı?
Dur. Oraya oturun hadi.
Gel. O elindeki eldivenleri çıkar bana. Bitti mi? Kar geliyor.
Ay anne ay ay.
Hadi. Hadi hadi bir şey olmaz.
Bunu daha sık yapmalıyız bence. Çok eğlenceliydi değil mi Ceylin?
Burada anne seviyor.
Evet. Nerede anne?
Duman olmasa? Hadi sohbet edelim biraz.
Nasıl?
İyi. Sen nasılsın?
Ben deyim. Ne yapayım? <laughs> Ne yapıyorsun?
Mesela ablanı ne kadar çok sevdiğini itiraf edebilirsin.
Ne kadar çok seviyorsun.
Oo.
Ne kadar çok göster bakayım.
Bak.
Oo.
Kamp ateşi yapacağız.
Anne ya.
Hı.
Şu an canım ne çekti biliyor musun? Bir kaykay, iki hamak, üç de çadır.
Çadırı aldım ama geri bıraktım. İşimize yaramaz diye. Keşke alsaydık, evet.
Yani. Hamak'ın bile bir gibi oldu.
Geceyi burada mı geçirmek istiyorsun? Neden olmasın?
Anne.
Aa, bakın bakın bir misafirimiz daha var. Aa.
Kodayı, kodayı.
Koca ayı merhaba, hoş geldin.
Kozayı.
Gel Poyraz birlikte çıkalım. Anne, ayı gördük diye ihbar ediyorlarmış.
<laughs> Gerçekten düştü. <laughs> Ay gerçekten düştü. Koca ayıya yardım edin ya. Koca.
Yani yanına orada bekliyorum.
Evet, Olaf ve koca ayının yarışması başlıyor. Bakalım en hızlı kim kayacak? Olaf ve koca ayının karda kayma yarışması başlıyor. 1, 2, 3.
3.
Kayamıyorlar.
Kozayı yaptı.
Koca ayı kazanacak gibi görünüyor. Evet. Koca ayı kaldı. O kadar şişman kayamıyor. Olaf da düşüp duruyor ikide bir. Yarışmayı zorla da olsa koca ayı kazanıyor. Hayır, Olaf'ı kabul edemiyoruz. Yarışmayı koca ayı kazandı.
Neden ya?
Tabii burada yuvarlanması daha kolay tabii düz alanda. Koca ayının başı mı döndü?
Anne, karlı şeyleri atabilir miyim havuza?
He? At.
Koyar.
Kaç yaşındasın?
3.
Çok. Hadi gidelim gel.
Karnınız acıktı mı çocuklar? Biz de şimdi yemek yiyecektik. Hadi gelin önce ateşin başında biraz ısının. Sonra da yemeğimizi birlikte hazırlayalım.
Hadi gel kozayı. Hadi gel kozayı.